Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler deyiz elhamdülillah. Şu mübarek cuma gününden, şu güzel havadan hepinize selam olsun. Arkadaşlar az önce güzel bir arkadaşım paylaşmış. Çok hoşuma gitti. Efendimiz diyor ki kim bu dünyada en çok kimi severse onunla beraberdir. Elhamdülillah dedim. Rabbim sana şükürler olsun. Her zaman derim demek ki bu dünyada Rabbim bizleri görüşmemizi, tanışmamızı istedi ki bu e, video e, vlogları, işte bu YouTube'u bizlere vesile etti. Demek ki birbirimizi tanışmamızı istedi inşallah. Birbirlerimizi sevelim. Bu dünyada sevdiğimiz gibi öbür dünyada birlik olalım. Rabbim şu cumada yapılan bütün duaların aralarını bizlere de katıversin. İnşallah ki bu dünyadaki muhabbetimiz öbür dünyada da devam etsin arkadaşlar. Ee, sabah kalktık, eşim kahvaltı hazırladı. Benim halsizlik yine bugün devam. Ee, anladım ben, yorgunluktan oluyor. Bir de çok üzüldüğümde e, böyle bir hale bürünüyorum. Dün Özge gidince çok üzüldüm, inanın. Kaç saat belki arabada konuşmamışımdır. Ben öyle çok üzüldüğüm zaman artık içime kapanıyorum ve fazla konuşmuyorum. Sizlere fazla da çekim yapamadım zaten. Ee, Özge'ye gönderdim. İnşallah onları sizlerle paylaşır. Ee, sabah eşim kahvaltı hazırladı. Birlikte kahvaltı yaptık. Kayınpederlerim buradalar. Artık burada dururlar herhalde çoğu. Göndermeyiz onları. Köye birlikte yer içeriz. Ee, şimdi onlar da buradalar. Eşimle kayınpederim Cuma'ya gittiler. İşlerini hallettiler. Cuma namazına gittiler, geldi. Kayınpederim hala gelmedi arkadaşlar. Ben de oturma odasındaki koltukların birden yüzlerini söktüm. Altlarını temizledim. Güzel süpürdüm. Onlarla uğraştım sabahtır. Ee, şimdi onları astım bir taraftan hava güzelken kurusun diye. Çünkü bu hafta sonu e, kardeşlerim gelecek biliyorsunuz. Onlar geldiğinde köye eşyaları getiririm. Birlikte onları yerleştirmiş oluruz diye. E, böyle bir kurusunlar, onları güzel ütüleyip e, takmam lazım inşallah. Bu şekilde sizler ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim kimseyi darda zorda koymasın. Herkesin gönlüne göre versin. Bazı takipçilerimiz var, benden dua istiyorlar. Fatma teyzem bizim için dua eder misiniz diyorlar. İnanın ben o mesajları okuduğum anda öyle de olsa böyle de olsa namazlarım içine diyorum ki ya Rabbi beni mesaj yazıp da sevindiren kardeşlerimin ne sıkıntısı varsa gideriver diye sizler için dua ediyorum. Biliyorum ki sizler de bizler için dua ediyorsunuz. Rabbim bizleri dualarda buluştursun arkadaşlar. Cumamız mübarek olsun. İlerleyen saatlerde görüşürüz.
Buyurun elma verelim. Elma üç lira baktın mı? Teşekkür ederim. Biber ne kadar? Bir kilo biber al alabilir miyim? Şunu şöyle ne diyecektim? Şunu tutacağız şöyle.
Çekeyim mi de?
Hı hı. Bir kilo alacağım.
Kestane, yeni sezonun kestaneleri.
Ne kadarmış kestane?
Ne kadar? Fazla para verdim. Hı? Kestane alayım ben. elli T L. Tamam. Arkadaşlar pazarda gezerken kimi gördüm bakın.
Kimi gördük? Hakan Çelebi'yi gördük.
<laughs> Hakan Çelebi annesi.
Evet.
Biliyorsunuz o da çok ünlü bir YouTuber Çaycuma'da.
Yok yok değilim ablacığım.
<laughs> Çok güzel çekimler yapıyor.
Beraber yapıyoruz işte, siz de yapıyorsunuz.
Biz sizi çok güzel takip ediyoruz.
Sağ ol ablam, sağ ol.
Yaptığınız, inanın çok sevindim görüştüğümüze. İnşallah en yakın zamanda buluşma yapıyoruz.
Buluşuruz abla, buluşuruz.
Hadi kolay gelsin.
Yok yok.
Hadi Allah.
Ablam da çekiyor, ben de çekiyorum şimdi karşılıklı.
Aynen öyle. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşmek üzere.
<laughs> Özlem şok olacak şimdi.
<laughs> Merhabalar. Sağ ol canım, görüşürüz.
Allah'ım yarabbim, şokladayım ya.
Burada
<laughs> Gerçekten arkadaşlar gezerken pazarda Hakan Çelebi'yi gördüm. Ee, çok sevindim karşılaştığımıza, inanın. O kadar sevindim ki. Ee, çok güzel. O da diyor ki bunu nereden tanıyorum diyormuş. Ee, güzel oldu. Güzel buluşma oldu.
Maskeden tanıyamadım ben onu.
Evet inşallah. Telefon numarasını aldık. En yakın zamanda buluşacağız.
Tamam tamam.
Bir buluşma yapacağız yani. Kolay gelsin. <laughs> Çekebilirim değil mi? Çekiyorum ama. <laughs> YouTube'da kanalım var benim de. Hakan'la görüştük şimdi de. <laughs> Evet babam orada çay içiyor arkadaşlar. Afiyet olsun baba.
Eyvallah kızım, çay söylerim.
Evet arkadaşlar biz pazardan geldik. Bakın böyle balkona koyduğum bir şeyleri. Bir taraftan da eşime ip atıyorum aşağıya. Şeyi gönderiyorum Necdet.
Bir şey koydum içine.
Evet sepete gerek yok. Böyle bir veriyorum.
Kabak nereye çıkacak?
He? Orada bir torba yok mu? İçine koy ver. Arkadaşlar biz pazardan gelince böyle yukarı çıkartması var diye aşağıdan böyle ipe bağlıyoruz. Böyle bir şeyler çıkar. Bugün fazla alışveriş yaptık biraz. Evet kayınpederimin arabası orada. Eşim bağlayınca haber verecek bana. Şöyle bakın. Şöyle biraz etraf çekeyim sizlere.
Sefer yapacak. Bir sefer ağır geliyor.
Tamam tamam. Cevizler bütün dibine dökülüyor. Toplayan yok inanın. Yani işte fabrikanın e, sahiplerinin cevizleri. Ama gerçekten dibine toplayıp da şey yapan yok. Tamam nasıl çekeceğim? Eyvah. Neyse kapatmam lazım. Ben bunu çekmem lazım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Necdet Beyciğim arı mı oldu acaba? Evet arkadaşlar koltukların yüzünü yıkadım. Güzel sabahtır kurutuyorum. Onları güzel ütüyü basmam lazım. Hiç içeri girmeden sizlere aldıklarımı burada bir göstereyim. Ee, şimdi yemek yapacağım arkadaşlar. Çünkü bir babamlar da burada, kayınpederler. Bir tane dürüm aldım arkadaşlar. Bundan güzel ince ince dolma sarmak istiyorum bir tencere. Artamda sarıp buzluğa koyabilirim. Ee, kestane aldım. Daha yeni çıktı biliyorsunuz. Daha yeni yeni bu hafta var. Şöyle doğranmış bir torba kabak aldım. Eşim bol bol al dedim. Maydanoz aldım. Taze kifa. Az salatalık aldım arkadaşlar. E, azıcık taze fasulye bir kilo. iki kilo e, biber aldım. Turşu yaparım biraz diye. Şöyle domates aldım iki kilo.
Biraz patlıcan aldım. Şu da dolmalık biber. Bununla da dolma yapacağım. Hazır olsun. Çünkü bu hafta biliyorsunuz belki köye falan çıkarım. E, yemek olsun evde e, annemden babama. Şunlar da muz. Arkadaşlar böyle ıspanaktı. Biraz üzümdü. Şöyle üzümdü. Böyle aldım işte bu kadar. Bir de taze iki tane ekmek aldım. Şimdi ben yemek yapmaya koyuyorum. Şu kabağı da ocağa koyuvereyim. Bir taraftan annem akşam yer. İnşallah arkadaşlar ilerleyen saatlerde görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar. E, bugünlük de bu akşamın da böyle bir videonun sonuna geldik. Özge olmayınca inanır mısınız hiç tadı tuzu yok. Ben böyle şeyim, böyle ağaçtan düşmüş de ortada kalmış gibiyim <laughs> yavrucuğum benim. O düzenliyordu, yapıyordu işte anne kapanış yapalım, işte anne şunu yapalım. Ben şimdi bugün var ya böyle e, damdan düşmüş gibiyim inanın. E, ne yaptık? E, şöyle bir e, sabahtan beri yaptıklarımızı bir özetleyelim arkadaşlar. Kahvaltımızdan sonra e, eşimle evde biraz evveller toparladık. Eşim bana yardım etti. Bugün yine çok halsizdim. E, artık kayınvalidemler burada duruyorlar. Birlikte yiyip içiyoruz arkadaşlar. E, sadece yukarı yatmaya gidiyorlar. E, birlikte e, ondan sonra kayınvalidemle biz uyuyakalmışız. Kayınpederim aradı, kalk gelin alışveriş yapalım diye. Çünkü biz e, uzun zamandır evde fazla duramadığımızdan kahvaltıdan başka bir şey yoktu evde. Neyse eşim, kayınpederim, ben birlikte pazara gittik arkadaşlar. Pazarda güzel alışverişimizi yaptık. Sizlere biraz çekimler yaptık. Tam e, kadınlar pazarından yani köylü pazarından ayrıldık. Öbür bir de mesela market gibi alışveriş yeri var yani orası ne oluyor?
Man, ha, sebze sebze.
Manav yerlerine. Evet, manav yerlerine gidiyorduk ki karşımıza bir anda Hakan Çelebi kardeş çıktı. <laughs> Annesinden tanıdım. Şimdi Hakan kardeş böyle çekim yapıyordu. Maskede var tanıyamadım ama annesinden tanıdım, anneciğinden. Ay o beni tanıdı, ben onu tanıdım. Orada sohbet, muhabbet ettik. Sizlere biraz çektim. O da beni çekti arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Çünkü ben izin boyunca zaten Almanya'da demiştim Hakan kardeşim senin yanına geleceğim diye. Ama biliyorsunuz biz yoğun bir böyle bir gezme maratonundan <laughs> hiç zamanımız olmadı. Aslında Özgen çok istiyordu. Ana Hakan abinin yanına gidelim diye. Ama inşallah bir dahakinde. Onlar da çok yoğunlar, boş durmuyorlar. Hatta dedi ki ablam bak saat beşte ben işten geldim. Şimdi pazara çıkacağım koştur koştur annesiyle böyle. Zaten onları biz fazla tutmadık. Daha düşünün e, alışverişe gelmişler. Bir taraftan da çekim yapıyorlar. Dışarıdan kolay gelebilir ama kolay değil arkadaşlar. Dedim tamam dedim. E, Necdet eşim numarasını aldı. Dedim inşallah sizleri ilk önce sizleri bekliyorum. Onları bir ara e, buraya çağıracağım. Onlar e, çalışan insanlar, boş durmuyorlar. Maşallahlar var. Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Ben her zaman diyorum ki yapana helal olsun diyorum. Rabbim güç kuvvet versin inşallah. Anneciğiyle bağ bahçe de yapıyorlar. İşini de yapıyor. İşten gelmiş. Koştur koştur çekim yapayım diyor şu.
Rabbim yolunu açık etsin Hakan kardeşim inşallah. E, Rabbim keselerine de bereket versin. Annenin, babanın, ailenin için uğraşıyorsun. Rabbim senden razı olsun. Rabbim hayırlı kısmetler versin inşallah. Ben gördüğüme çok memnun oldum. İnşallah en yakın zamanda evine misafir edeceğim onları. Tabii ki gitmeden ben de gideceğim onlara. Bu şekilde eve geldik. E, şimdi tam alışverişleri balkona koydum. Onu da sizlere çekim yaptım. Orada e, acıktık diye e, eşim e, geçen de söylemişti. Ispanak e, yemeği özlediğini, ıspanak yesi geldiğini söylemiştim. Zamanım oldu, olmadığından yapamamıştım. Ona güzel ıspanak aldım. Onu yapıyordum. Tam Şevket abi aradı. Abisinin evde misin diye. Orada aslında tam pişirdiklerimizi çekecektim ama abim arayınca ben bir an bir panik oldum. E, yemek hazırlama şeyine girdim. E, çekemedim yemeklerimizi. Çorbamız vardı, ıspanak pişirdim. E, abim geldi, mantar getirdi. Daha bugün arkadaşıyla izini günüymüş, Kastamonu'ya gitmişler arkadaşlar mantar toplamaya. Dönüşte de bana çay içmeye uğramışlar. Ben hemen abimin getirdiği mantarı kavurdum. E, sonra bir kavurmam vardı. Kavurmadan böyle yumurtalı bir kavurma yaptık. E, salata yaptık. E, ıspanaktı. Ondan sonra cam arkasından bugün kestane aldım arkadaşlar taze. E, onu da yaptık güzel Silex'te. İşte onları hiç çekemedim arkadaşlar. Neyse olsun, önemli değil. Gözünüz kalıyor sonra.
Bir dahakinde yaparız.
Bir dahakine inşallah. Dedim ya Özgü olsaydı bunları hep çekerdi işte diye. Ee, dediğim gibi güzel yemeğimizi yedik, içtik. Ben bir tencerede azıcık şöyle küçük bir tencerede kabak pişirdim. E, kayınvalidemler onu da yediler. E, namazımızı kıldık. Şimdi de kapanışımızı yapalım inşallah sizlere arkadaşlar. Bugünü böyle özetlemiş olduk ama inanın Özge yokken gerçekten böyle nasılım biliyor musun? Elinden oyuncağı almış bebekler gibiyim yavrucuğum benim. İyi ki varsın hayatımızda. Allah razı olsun. Ben burada üzülüyorum ama Özlem çok sevindi. Dünyalar onun oldu. Hele çocuklar var ya, hele Ömer. Dünyalar onun oldu. Yavrucuğum ne kadar seviniyor. Diyor ki anneanne teyzem geldi sen neredesin diyor. Sen de gel artık diyor. Sen neredesin? Ben de geleceğim oraya diyor bana. Yavrum benim, canım oğullarım, yavrularım, canlarım benim. E, geçen Ümit'le konuştuk. Onlar da öyle çocuklar hala biz de gelmek istiyoruz oraya diyorlar. Yavrucuklarım inşallah bir gün Rabbim izin verirse onları böyle beşini birlikte Ömer harici e, onları bir okul tatilinde böyle nereye getiririm bilmiyorum ama onları böyle bir otele tatile getireceğim. Böyle bir planım var Rabbim izin verirse. Anneler babalar değil sadece torunlarım inşallah. E, Rabbim fırsat ver de yapabilirim onu. Evet arkadaşlar bu şekilde de bu videonun sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar yapmış olduğunuz güzel yorumlar için Allah razı olsun. Çok güzel yorumlarınız var. E, gönlü güzel dostlar, hiç kırmadan incitmeden bizlere yorum yapan arkadaşlarım, ya Rabbim de sizleri hiçbir zaman incitmesin. Karşınıza da hiçbir zaman sizleri incitecek birilerini çıkartmasın inşallah. Arkadaşlar Allah'a emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın. Bizleri izlemeye devam edin inşallah.